Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber arkadaşlar Minecraft Bedrock Edition'da arkadaşlar köylülerin e, satın alırken sonraki açılacak olan şeylerin tamamen, yani alacağımız o köylünün bize sunduğu imkanların tamamını gösteren modu sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Ben hemen hızlı bir şekilde oyun, oyna deyip yeni dünya oluştur, yeni dünya oluştur ve ben buradan yaratıcıyı ay- ayarlayacağım arkadaşlar. Ee, şuradan her zaman gündüz alalım. Kaynak paketlerine gelip buradan alıntı kısmından arkadaşlar All Trades Visible diye şöyle zaten ekranda bellidir zaten profil şeyinde. Buradan etkinleştir diyorsunuz. Davranış paketlerinde öyle bir şey yok arkadaşlar. O modun davranış paketi yok arkadaşlar. Buradan buradaki deneme kısmındaki tüm butonları açıp oluştur diyorsunuz ve hızlı bir şekilde arkadaşlar dünyamıza giriyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde girelim bakalım. Şu an girdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle F birde kalmış. Şimdi mesela bir köy var mı? Köy yakınımda. Köy yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan köy yazıyorum ve bir tane köylü alıyorum arkadaşlar. Şöyle elimde de göz gözüküyor zaten. Şöyle bırakıyorum. Açtım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki tüm yani satabileceği e, imk şeyler arkadaşlar burada çıkıyor arkadaşlar. Yani bu kadar basit bir şekilde yani şöyle hatta kil alalım. Kil. Şöyle iki altmış dörtlük alalım arkadaşlar. Şöyle hepsini satalım ama mesela biraz daha satalım. Tamamdır. Ben, ben şimdi bundan biraz alacağım. Gördüğünüz gibi burası da açıldı arkadaşlar. Yani, yani buradaki olanlar kesin yani modun rastgele yapıp olduğu da olabilir arkadaşlar. Şöyle onun için kanıt olarak göstereyim ve seviye iki de açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela zümrüt alalım. Zümrüt. Ee, zümrüt. Şöyle çıkalım ve gördüğünüz gibi buradan tık tık aldık ve bundan da alabiliyoruz arkadaşlar. Da alalım. Bundan sonra bu da açıldı. Bundan da alıyoruz arkadaşlar. Bu da açıldı. Bundan da aldık. En sonunda da usta olarak quartz bloğunu şöyle gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Yani bu kadar basit bir şekilde arkadaşlar. Hani görebiliyorsunuz. Bence çok iyi bir mod. Sizlere kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Bu tarz modların, bu tarz videoların gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda daha görüşmek üzere. Bay bay.